Hasan ne yapıyor ya?
Ne bileyim, toz alıyorum dedi.
Sanki bir şey arıyormuş gibi.
Ama onun parasını falan kaybetmiştir. Boş ver.
Aa, o anneannemin değil mi?
Evet güzelim, anneannem.
Niye çıkardın?
Çünkü bugün Melahat teyzenin doğum günü. Ona hediye edeceğiz.
Sence beğenir mi?
<laughs> Hediye paketini Buse yaptı dersek beğenir bence. Hatta bayılır bile. <laughs> Gıdı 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 gıdı.
Ya annem işte yetmiş altı değil mi?
Vallahi bana yetmiş beş yaşındayım dedi, bilmiyorum.
Yok, o yaşlı görünmemek için sana bir yıl az söylemiştir.
<laughs> Aman anne Allah aşkına şu dediğini duymasın ya.
<laughs>
Neyi duymayacakmışım?
Hiç babaannem şey pastana kaç tane mum koysak onu düşünüyoruz da.
Aman yuvarlak hesap seksen dikiverin geçsin. Ne kimse de onları sayacak sabır ne de bende üfleyecek nefes var. Ama zaten sevmiyorum bu işleri her sene her sene.
Bak bak güzelliğe bak ya. Söylenirken daha güzel olduğunu size söylemişler miydi hanımefendi?
Sen sus be zevzek. Ee, ne oluyor akşama?
Aslında yemekleri biz yapacaktık ama ısrarlara dayanamadık. Menümüz Ozan'a emanet.
Bakın bu iyi olmuş. Sizin elinizde maazallah bir gün zehirlenivereceğiz.
Dekorasyon işleri de ben de Meloş'um.
Hayatın tadı yaşarken çıkar vallahi. Şu doğum günü için yaptığınız tatava var ya. Öldükten sonra bir helva kavurup geçivereceksiniz arkamdan.
Ay aman Allah korusun.
Allah gecinden versin.
Babaanne sen de var ya.
Neyse neyse bizi oyalamayın. Gideceğiz biz.
Nereye gideceksiniz?
Kuaföre gideceğiz Kumru'yla.
Aa.
Babaanne sen örtünü açmıyorsun ki. Kuaföre gidip ne yapacaksın?
Kızım ben sana zamanında başını telefonundan kaldırmıyorsun ki. Okula gidip ne yapacaksın dedim mi? Karışmayın ya bana. Bana bak sen de bizi kuaföre bırak hadi.
Emriniz olur Meloş'um. Arabada sizi bekliyorum.
Kumru hadi gidelim biz de.
Ben de size bir kahve yapayım.
Yap Safiye yap.
Sen kimsin be? Sen... Alo. Tamam bey, beyefendi tamam. Vereceğim paranızı. Sesinizi yükseltmeyin ama böyle. Tamam vereceğim de bu, bugün olmaz. Bugünün olması mümkün değil. Ama siz bana iyice sülük gibi yapıştınız, böyle olmaz ki. Ay tamam be. Ay ne yaparsan yap korkmuyorum, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.